Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayını idrak ederek yeni umutlarla bir bayrama daha kavuştuk. Salgın nedeniyle bazı güzelliklerini hakkıyla yaşayamadığımız rahmet ayı Ramazan-ı Şerif'i terör devleti İsrail'in Filistinli kardeşlerimize saldırıları nedeniyle hüzünlü geçirdik. Gönül isterdi ki geçmiş bayramlarda olduğu gibi sevdiklerimizle bir arada olalım. Sevdiklerimizle buluşmanın yerini tutmayacağını elbette biliyoruz. Ama Ramazan bayramını mevcut şartlarla en güzel şekilde idrak etmeliyiz. Evlerde de olsak bayramın ilk günü dijital platformlardan aile fertleri ve büyüklerimizle görüşmeli, büyüklerimizin hayır duasını almalı, küs ve dargın olduklarımızla barışmalı, gönüllerini almalı, helallik dilemeliyiz. Diğer yandan İsrail zulmü nedeniyle bayram yapamayan Filistinli kardeşlerimizin maddi manevi desteğimizle, dualarımızla yanlarında olmalıyız. Kör, sağır ve dilsiz dünyaya rağmen Kudüs'ün Müslümanların başkenti olduğunu bir kez daha gür bir sesle haykırıyoruz ve inanıyoruz ki bu zulüm elbet bir gün sona erecek ve zafer inananların olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle aziz milletimizin Ramazan bayramını en kalbi duygularımla tebrik ediyor. Bayramın aziz milletimize, İslam dünyasına ve bütün insanlığa hayırlar ve güzellikler getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.